Hayırlı bayramlar cümleten. Allah razı olsun. Hoş geldiniz. Kusura bakmayın.
Hoş geldiniz. Bayramımız mübarek olsun. Eyvallah kardeşim. Değerli başkanım. Hoş geldin. Sizin de inşallah. Bayram mübarek olsun. Ne güzel. Bayramımız mübarek olsun. Eyvallah. Eyvallah. Amcam bayram.
Başkanım hoş geldiniz.
Başkanım.
Bayramımız.
Evet, hayırlı olsun. İnşallah hayırlara vesile olsun bayramımız.
Başkanım.
Eyvallah Ali. Sağ olasın. Evet, abim bayramımız mübarek olsun. Bayramımız mübarek olsun. Evet. Bayram mübarek olsun kızım. Bayramımız mübarek.
Bayramınızı tebrik ediyorum. Rabbim inşallah nicelerine sağlıkla, sevdiklerinizle, ailelerinizle sizlere eriştirsin diyorum. Tabii Rabbim bizi mahcup etmedi elhamdülillah. Gerçekten de biz iki bayram yaşadık. Parti olarak belediye seçimlerinde, mahalli idareler seçimlerinde üstün bir başarıyı göstermesini bildik elhamdülillah çalışmalarımızla. Bugün de ikinci bayramımızı yaşıyoruz. Bizi Rabbim mahcup etmedi, milletimize mahcup olmadık. Elhamdülillah diyoruz, şükür ediyoruz bu vesileyle de. Ben tabii belediye başkanımızı tebrik ediyorum. Yeni döneminin hayırlı olmasını diliyorum. Zor bir seçimdi. İyi bir demokrasi sınavıydı. Güzel bir seçim oldu. Gerçekten de Beyşehir'imizde herkes yapmak istediklerini anlattı. Milletimizin teveccühü bizim üzerimizde nazar etti ve Başkanımız Adil Bayındır Bey belediye başkanımız olarak tekrar ikinci döneminde de inşallah hizmete devam edecek. İlçe başkanımızı canı gönülden tebrik ediyorum. Gerçekten de zor koşullarda tüm zorluklara rağmen teşkilatını toparlamasını bildi. Kısa bir sürede hızlıca dağınıklıkları giderdi ve kıymetli bir saha çalışmasını ortaya koydu ve o hep konuşmalarında bahsediyor. AK Parti markasıyla Adil Bayındır markasını birleştirmeyi bildi ve o stratejimiz de elhamdülillah bize seçim zaferini kazandırdı. Kadın kollarımızın kıymetli teşkilatını çok çok tebrik ediyorum. Ev ev, mahalle mahalle, sokak sokak evleri ziyaret ettiler. Hanımefendi kardeşlerimize partimizi anlattılar, davamızı anlattılar, Cumhurbaşkanımızı anlattılar. Bu seçimde de Beyşehir'de bizim ne kadar samimiyetle vazife yapmak istediğimizi, neler yapmak istediğimizi, iyi bir fırsat olduğunu, bu fırsatı tepmememiz gerektiğini çok güzel bir şekilde anlattılar. Onlara bu seçimdeki kıymetli çalışmalar nedeniyle ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Gençlik kollarımızın kıymetli teşkilatına teşekkür ediyorum. Gençlerimiz de kısa sürede toparlandılar. Elhamdülillah nerede eksiğimiz varsa yetişin çocuklar dediğimizde yetiştiler, omuz verdiler, yüklendiler ve bu seçim zaferi de bir yönüyle onların da zaferi, kendilerine de başkanım nezdinde çok çok teşekkür ediyorum. Tabii aziz hemşehrilerim, ben İstanbul seçimleri nedeniyle çok gelememiştim buraya. Birkaç defa geldim. Son Üzümlü mitinginde de söylediğim bir şey vardı. Birincisi şu, biz muzaffer bir partiyiz. Biz muzaffer bir teşkilatız. Bu zaferlere alışkınız. Zafer kazanmayı da biliriz. Ve bunun gereğini de hep birlikte el ele, kol kola, gönül gönüle olunca, samimi olunca, huzur içerisinde siyaset yapınca o zaman bereketi oluyor. Elhamdülillah biz bunu fazlasıyla yaşadık bu seçim döneminde. Aramızda hep kardeşlik, muhabbet, uhuvvet oldu. Başkanlarıma çok çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir seçim ortamı geçirdiler. Ben de geldiğimde çalışmalarda çok mutlu oldum. Söylediğim bir ikinci şey vardı, o da şuydu. Milletimiz bizi seçtiğinde iyi, seçmediğinde kötü olmaz. Milletimizin her söylediği şey başımızın üstündedir. Dolayısıyla milletimiz de bize yerel seçimlerde, mahalli idareler seçimlerinde Türkiye genelindeki neticeler gösterdi ki bize bir mesaj verdi. Biz bu eksikliklerimizi göreceğiz. Bu eksikliklerimizden ders çıkaracağız ve bu eksikliklerimizde nelermiş? Bizi bu sonuca hasıl eden hususlar nelermiş? Neden bu sonuçlara düçar olundu? Bunların gerekli çalışmalarını yapacak ve milletimizle birlikte olamadığımız yerde, sandıktan zaferle çıkamadığımız yerde de tekrar milletimizle birlikte olmayı Allah'ın izniyle becereceğiz. Bizde bu inanç, bu azim, bu gayret, bu samimiyet var. Çünkü biz milletin partisiyiz. 20 yıldır milletin içerisinde siyaset yapıyoruz. Fil dişi kulelerde siyaset yapmadık hiçbir zaman. Milletimizle beraber siyaset yaptık. İşte bu tabloda bunu gösteriyor. Milletimizin içerisinde biz yine ne eksiğimiz varsa onları tek tek gözden geçireceğiz ve muzaffer olamadığımız yerlerde de Allah izin verirse tekrar muzaffer olacağız. Değerli hemşehrilerim, tabii Beyşehir sonuçları da çok önemli ve kıymetli. Hemşehrilerimiz sandık başına gittiler ve yetkiyi bize verdiler. Onlar üzerine düşen sorumluluğu yaptı ve bundan sonra üzerine düşen sorumluluk artık bizde. Biz kendimizi anlattık, onlar bize inandılar ve Teveccüh ettiler bize. Başkanımızı belediye başkanı olarak, Cumhur İttifakı adayını, AK Parti belediye başkanı adayımız Adil Bayındır'ı belediye başkanı olarak seçtiler. Artık sıra bizde. Seçim dönemindeki eksikliklerimizi biz de gördük. Eleştirileri nereden aldığımızı gördük. Taleplerin neler olduğunu çok ciddi bir şekilde not ettik. Bundan sonra milletimiz de görecek, hemşehrilerimiz de görecek ki bu eksikliklerimizi tek tek gidereceğiz. Allah'ın izniyle hep birlikte Beyşehir'i nakış nakış işleyeceğimiz bir 5 yıl olacak. Ve Beyşehir'i işte hayal dediğimiz Gembos yolunun açılmasıyla birlikte yeni bir lige taşınan Beyşehir'i o üst lige hazırlayacağız ve 5 yıl içerisinde inşallah eksik kalan hizmetlerimizi de tamamlayacağız başkanımızla birlikte Allah'ın izniyle.
İnşallah.
Allah sizlerden razı olsun. Kıymetli teşkilatımızdan Allah razı olsun öncelikle. Her kademeden, ana kademe, gençlik kolları, kadın kolları. Bu güzel bir zaferdi. Ve bize destek veren, daha önce burada siyaset yapmış ama bugün hiçbir görevi olmamasına rağmen burada bizimle olan, başta Nafiz abi gibi, değerli ilçe başkanımız gibi birçok birçok bizimle beraber bugün görevi olmasa da siyaset yapan kardeşlerimiz de yine omuz verdiler. Bugün benim görevim yok demediler. Onlara da başta Nafiz abi olmak üzere hepsine tek tek teşekkür ediyorum aziz dostlarım. Lütfen bize evlerinize, ailelerinize selamlar götürün. Onların da bayramlarını, çocuklarınızın bayramlarını tek tek tebrik ediyorum. İnşallah hep birlikte çalışmaya devam. Durmak yok, yola devam diyoruz. Gayrete devam diyoruz. Hizmete devam diyoruz. Beyşehir'i yeni çıtasına, yeni ligine hep birlikte taşıyacağız diyoruz.
Ben hepinize emeğinizden dolayı, bana yapmış olduğunuz destekten dolayı, gece demeden, gündüz demeden çalışmalarınızdan ötürü, gerek beyefendiler, gerek hanımefendiler, gerekse gençlik kolumuz. Daha ses düzeni var yani. Gençlik kollarımız dahil, kadın kollarımız ve bütün ana kadememiz, yönetim kurulumuz, eski başkanımız, başkanlarımız velhasıl bu yola çıktığımız zaman bu yolun bizi Beyşehir'i zirvesine taşıyacak projelerle dolu bir dönem olacağını bilerek yanımızda yer alan, omuz veren herkese teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun.
Bugün bu saatten itibaren bir tatilimiz var. Pazara kadar. Ondan sonra sabahından itibaren pazartesi o bizim meşhur mesailerimiz başlayacak. Süratle seçimlere geçeceğiz. Akabinde bütün yatırımlarla ilgili planlamalarımızı yapıyoruz, yapmaya devam ediyoruz. Ve hedeflerimizi belirledik, zaten biliyoruz ne yapacağımızı. Ve Beyşehir'imiz, Konya'mız ve Türkiye Cumhuriyeti'nin banisi, değerli Genel Başkanımız, Reis-i Cumhurumuz, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın açtığı yolda hedeflere yürümek için sabırsızla bekliyoruz pazartesi. O yüzden bu tatili güzel geçirin. Bundan sonra hedef daha ileriye, daha ileriye dediğimiz hedeflere varacak projeleri peş peşe takıp Allah bizi mahcup etmesin diyerek Yüce Yaradan bizim yürüyeceğimiz yolda yolumuzu açtı, açmaya devam edecektir. Çünkü kalbi güzel olanın Allah yardımcısıdır. Sizler inananlar hep beraber bu davanın inancı içinde çalıştınız. Emeğinize sağlık, yüreğinize sağlık. Minnettarım ama benim üzerime düşen bir görev var. Sizi mahcup etmemek gibi bir ulvi görevim var. Bana iyi diyenlerin haklı olduğunu ispat için mücadelemiz bu olacak. Kimseye garezimiz, kastımız yok. Biz kin adamları değiliz, dava adamlarıyız. Davamız Beyşehir. Beyşehir'in davası olanlar, derdi Beyşehir olanların varacağı yerde Beyşehir'in beklediği projelere kavuşturmak ve akabinde Beyşehir halkına borcumuzu ödedik diye bir 5 yıl sonunda hesap vermek maksadı ve muradı içindeyim. Hepinize tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Allah bizleri mahcup etmesin. Allah bizi utandırmasın. Biz bize iyi diyenlere layık olmaya gayret edeceğiz. 7'siyle 7, 70'iyle 70 olmaya devam edeceğiz. Şehrimizin iddialarını yerine getirmenin gayret içinde hizmetkar olacağız. O nedenle başta ilçe başkanımız ve yönetim kurullarımıza, yönetimdeki arkadaşlarımıza, kadın kolları başkanımız ve yönetimine, gençlik kolları başkanımız ve yönetimine, gecesini gündüzünü buna ayıran, mesaisini harcayan siz değerli dava arkadaşlarıma minnettar olduğumu söylüyorum. Allah'ın izniyle bu işin içinden 5. sene sonunda beklenen hedeflere varılmış ve onun hazzı içinde bugün ne kadar mutluysak, çünkü çıktığımız yolun önünde engeller vardı. Bunları hepimiz biliyoruz. Türkiye'nin satına baktığımız zaman, haritaya baktığımız zaman bu seçim Kimin nereye gideceğini bilmediği bir seçim oldu. Ve farklı dokunanların yön verdiği bir seçim oldu. Yani bu davanın 2002'den beri emeğini, yaptığı hizmetlerin tadını çıkaranların maalesef caydığı günleri gördük. Onları hepimiz biliyoruz ama Allah onları ıslah etsin diyorum. Eyvallah. Çünkü biz düne bakarak yürümeyelim. Dünden ders alarak yürüyelim. Düne bakalım, kimseyle garez içinde olmayız. Ama haddini aşanlara da lütfen emek verenle haddini aşanları ayırmak da benim boynumun borcu dedim, söz verdim. O yüzden zaman kaybetmeyeceğiz öyleleriyle. Hedefimiz Büyük Beyşehir, Büyük Beyşehir'in iddiaları. Beyşehir'in iddialarına yerine getirmek için başta Cumhurbaşkanımız, bakanlarımız, milletvekillerimiz, il teşkilatımız ve ilçe teşkilatımızla uyumlu, omuz omuza mücadelemize devam edeceğiz. Bizim karnımız ekşimiyor. Biz beraber iyi niyete çıktığımız yolda karnımızla ağzımız bir. O yüzden ağzıyla karnı bir olanların birleştiği yerdeyiz. Bu dava bir 31 Mart'la o harita değişimi bir tesadüftür. O alınan oylar şahısların gücüyle alınmış oy değildir. O oyların tesadüflerle oraya toplandığının farkındayız. Dün iddia ile yola çıkanların muhtar oyu kadar almadığını da görmüşüz hep beraber. O yüzden tabloya bakın, mesaj alırsınız. Buradaki dava devam ediyor ama davası olmayanlar birbirine girmiş durumda şu an. O yüzden çok daha uzatmayayım lafı. Çok güzel şeyler söyleyeceğiz. Önümüzdeki pazartesi veya salı, pazartesi günü meclisimiz var. Onu yine başkan kardeşim Kahraman Başkan'la beraber değerlendireceğiz. Ama salı günü olur. Tahmin ediyorum salı günü olur. Çünkü beldelerimizde, mahallelerimizdeki herkesin toplandığı gündür o. Bir kurban keserek bize yakışan bir şekilde Beyşehir hedeflerini bir daha tazeleyerek millete de bu morali vererek yolumuza başlayacağız. Hepinizden Allah razı olsun. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Allah razı olsun hepinizden.
Şimdi bundan yaklaşık 45-50 gün önce Adil Başkanıma demiştim ki Allah'ım başkanım, Allah'ım bize nasip etsin inşallah ki biz bayramlaşma programını değil mi başkanım burada yapalım. İkimiz beraber, belediye başkanımızla beraber, vekillerimizle beraber Allah da bugünleri bize nasip etti, hamdolsun. Ben herkesin bayramını ayrı ayrı kutluyorum. Bayramlarınız mübarek olsun.